Arkadaşlar merhaba. Cuma kardeşimiz geldi telefonunu nano cam yaptırmaya. Bunu da sizinle beraber test etmek için bu videoyu hazırladık. Şimdi ekranda görünen kenenin cam taktırmadığı şeyi çıkardık. Gördüğünüz gibi. Daha güvenli, daha güzel bir koruma altına almak için makinamızı hazırlıyoruz. Durdur. İlk önce telefonumuzun yüzeyini temizlemek için temizleme spreyini sıktıktan sonra güzel bir şekilde ekranı temizliyoruz. Telefonun yüzeyi daha ne kadar temiz olursa o kadar başarılı bir sonuç alırız.
Yok mu gençler? Yok tamam. Video çekiyor zaten.
Telefonumuzu temizledikten sonra nano sıvımızı telefonun üzerine uygulayacağız. Güzel kokması amacı ile parfümümüzü de ekledikten sonra güzel bir şekilde sıvımızı telefonun üzerine yayıyoruz. Ve makinamıza yerleştirme yapıyoruz. Bir Arkadaşlar telefonumuz makineden şu anda çıktı. İçinden alıyoruz. Ve yüzeyini kuru bir bezle iyice siliyoruz.
Telefonumuz tam bir koruma altındadır şu anda. Bunu da size ispatlamak için anahtarın nasıl şey olduğunu görüyorsunuz ve yüzeyine sürüyoruz. Ve nasıl kaydığını, hiçbir çiziğin olmadığına ve telefonun bir koruma altında olduğunu şöyle yakından bakarsanız tek bir çizik dahi bulunmamaktadır. Müşterimiz yanımızda, kontrol amaçlı veriyoruz ve kontrol etmesini istiyoruz. Siz de telefonlarınızın daha güvenli, daha koruma altına almak için, ekranlarınız sağlam bir şekilde olması için bizlere getirmeniz yeterli. Ve siz de bu şekilde artık telefonunuzu istediğiniz gibi fındık kırın, ceviz kırın. Yani elimizden geldiği kadar en güzel şekilde getirmeye çalıştık. Siz de bunu test edin ve deneyin.